Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu videomuzda Arora fiyatlarına göz atacağız. Arora arabalar bildiğiniz gibi elektrikli arabalar. Bu aracımız iki bin yirmi üç model elektrikli otomatik vites sıfır bir araç. Aracımız kupe, rengi beyaz yazmışlar ama araç beyaz değil. Nasıl bir ilan anlamadım. Kırmızı bir araç ya da mor da olabilir. Jantlar gayet hoş. Altılık bir jantı var. Far detayları da gayet hoş. İç tasarımındaki ışıklandırmaları da, şu mavi detayları da gayet beğendim diyebilirim. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak bu aracımız yeşil renkte elektrikli otomatik vitesi altı bin kilometrede, iki bin yirmi üç model, fiyatı iki yüz elli bin lira, gayet tatlı bir elektrikli araç. Her elektrikli araç videosunda yaptığım uyarıyı bu videoda da yapacağım. Elektrikli araç alırken en az kırk elli kişiye danışın. kırk elli video izleyin, forum sitelerini karıştırın, geniş çaplı bir araştırma yapın ki paranız boşa gitmesin. Çünkü elektrikli araçlar hakkında kimsenin yirmi otuz senelik tecrübesi yok. Herkesin beşer onar senelik tecrübesi var. Bu tecrübeleri toparlayıp ona göre karar verin. Çünkü bu araç bozulduğu zaman kime yaptıracaksınız? Ola ki küçük bir kaza geçirdiniz, parçasını bulabilecek misiniz? Ola ki satmanız gerekti, nerede satacaksınız? Ola ki aküsü bitti, nerede değiştireceksiniz? Yani bunların akü ömrünü, kilometre ömrünü vesaire kullananlara sora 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 detaylı bir bilgi edinin ki paranız boşa gitmesin. Çekmemi istediğiniz marka modeller veya değişik videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.